Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Adım Erkan, soyadım Deniz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde e, yaklaşık üç yıldır görev yapmaktayım. GASMEK'te, e, Necip Fazıl Kısakürek Eğitim Akademisi'nde e, kurumunda görev yapıyorum arkadaşlar. Ana branşım e, keman arkadaşlar. Aslında birçok müzik enstrümanlarıyla ilgileniyorum. E, ana branşım keman arkadaşlar.
on iki yıllık bir müzik e, geçmişim var. Gerçekten keman çok zor bir enstrüman biliyorum ama gerçekten de çok kolay bir enstrüman. Yani e, her işte biliyorsunuz böyle arkadaşlar. Önemli olan emek etmek, çaba sarf etmek. Emek ettiğimiz zaman gerçekten kendiliğinden çorap söküğü gibi geliyor arkadaşlar. Dünyanın en zor enstrümanı olsa bile önemli olan bizlerin çalışması. Bizler çalıştığımız takdirde emin olun kendiliğinden çorap söküğü gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi kemanı biraz tanıyalım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, gör, elimde gördüğünüz müzik e, enstrümanı keman arkadaşlar. Bunun biraz büyüğü var. O viola oluyor. Bir büyüğü daha var. Babası cello oluyor. Annesi var, kontrabas. En büyükleri oluyor bunların. Bizim çaldığımız enstrüman keman arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda arkadaşlar Stradivarius tarafından icat edilmiştir. Belli bir zamanlardan sonra keman Türk müziğine geçmiştir arkadaşlar. Asıl asıl olarak e, keman Batı enstrümanıdır. Sonra Türk müziğine geçti arkadaşlar. Kemanı biraz böyle bir tanıyalım arkadaşlar. Arkadaşlar kemanın burası salyangoz kısmı. Burada dört tane gördüğünüz gibi vida gibi burgularımız var arkadaşlar. Bunları buradan akortlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Dünyamızın haritası olduğu gibi arkadaşlar müziğin de bir haritası var. Müziğin de bir dünyası var arkadaşlar. Kemanımızın da bir dünyası var aslında, bir haritası var. Kemanımızın haritası da burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Klavyesi. Burada bütün her şey burada arkadaşlar ve kemanı diğer enstrümanlardan ayıran en büyük özellik arkadaşlar kemanın perdesiz olması. Yani bu da öyle bir şey ki ins-, e, keman çalan kişinin gerçekten tertemiz şekilde sesleri, tınıları duyması lazım. Bunu gerektir, e, isteyen bir enstrüman arkadaşlar. Kemanımızın ön yüzü arkadaşlar gördüğümüz üzere iki tane F deliğimiz var arkadaşlar. Sesin çıkmasına yarayan dört tane telimiz var arkadaşlar. Batı müziğinde bu sol, re, la, mi diye ayrılıyor. Türk müziğinde ise arkadaşlar do, sol, re, la diye ayrılıyor arkadaşlar. Lakin evrensel olarak kullanılan şu an e, Batı müziği sol, re, la, mi diye arkadaşlar. E, ondan sıra yanı sıra burada şey var arkadaşlar. Köprümüz var. Burada salyangoz kısmımız var. Dört tane fix var burada arkadaşlar. Bunlar da aynı görevi yapıyor aslında. Burgularla fixler aynı görevi yapıyor. Burgular kaba akordunu yapıyor. İnce akordunu ise fixler yapıyor arkadaşlar. Burada çeneliğimiz var arkadaşlar. Çeneliğimiz çenemizi yaslamamıza, çenemi alt kısmımızı yaslamamıza yarıyor arkadaşlar. Kemanımızın arka yüzü. Keman zaten akçaağaç ve ladinden yapılmaktadır. Değişiyor zaten kalitesine göre değişiyor. Kimisi fabrikasyon kemanlar var mesela. E, kimisi de el yapımı bayağı bir e, eski e, kemanlar var arkadaşlar. Stradivarius'a ait kemanlarımız var mesela altmış yıllık, yüz yıllık falan filan. Bunlar bayağı değerli kemanlar. Tabii tını olarak da çok iyi tınılara sahipler arkadaşlar.
Kemanımızın arkasında bir aparat var arkadaşlar. Dikkatinizi çektim. Bu da yastık. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi uyuduğumuz zaman kim arkadaşlarımız mesela uyurken yastıksız uyur. Kimi arkadaşlarımız da uyuduğu zaman yastık olmadığı zaman böyle kalkar mesela. Yastık çok önemli arkadaşlar. Yastık olmadığı takdirde bakın. Bakın keman durmuyor mesela. Keman gidiyor. Ama yastık olduğu takdirde arkadaşlar kemana çok rahatlık bir şekilde kafanızı koyup isterseniz böyle ders bile çalışabilirsiniz. Bu şekilde ders bile çalışabilirsiniz. Bakın hem keman çalışıyorsun şu anda aslında hem boyun kaslarını geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Hem de isterseniz ders çalışabilirsiniz. Yani aklınıza gelecek ev işleri olsun her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu şekilde de çalışabilirsiniz. Öğrencilerime tavsiye. Şimdi arkadaşlar geldik arşeye. Yay arkadaşlar Moğol at kılından yapılıyor orijinali. Kimi, kimisi ise arkadaşlar bunlar gördüğünüz üzere bildiğimiz at kuyruğu. Şimdi kimisi de Visine'den arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi altta bir küçük pot var bakın. Bunu ben açtım. Bakın ayrıldı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu zamanla bozulduğu zaman bunları değiştirebiliyoruz. Bu değişiyor kendiliğinden. E, kendiliğinden değil tabii. Bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Yaptırıyoruz. Tekrar geri geliyor. Bakın podu tekrar geliyorum. Şimdi bu pot ne işe yarıyor? Bakın dikkat ediyor musunuz? Çok esnek şu anda. Bakın sağa doğru gerdiğim zaman arkadaşlar bakın gerginleşti. Yani keman çalmaya başlayacağımız zaman bir parmak boşluk olacak şekilde işaret parmağımızla bir parmak boşluk olacak şekilde arkadaşlar buradan geriyoruz. Şu an çalmaya hazır şekilde. Arşe, yay. Tamam mı arkadaşlar? Kaldıracağımız zaman kemanı ne yapacağız? Buradan sola doğru tekrar esnek bir hale getiriyoruz ve bu şekilde kalıyor. Bakın. Okey. Şimdi arkadaşlar gelelim keman tutuş tekniğine. Çok önemli. İyi dinleyin. Çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi tam karşı yönüm saat on iki yönü. Tamam mı? Kemanı sol omuzumuza koyuyoruz. Yastık köprücük kemiğimizin tam alt kısmına gelecek şekilde oturtuyoruz. Ve sol omuzumuza koyuyoruz. Sol omuzuma koydum. Yastık tam köprücük kemiğimin alt kısmına oturdu arkadaşlar. Kemanımı koydum. Karşım on iki yönüydü arkadaşlar. Kemanımın salyangoz kısmı ise saat tam on yönüne bakıyor şu anda. Ve çene altımı tam çenenin sol tarafımı çene altımı tam çeneliğe koyuyorum arkadaşlar. Ve yaslıyorum. Ve kemanla bütünleştim şu anda. Bakın. Şu anda çok rahat. Bu şekilde kemanla bütünleşmeniz lazım öncelikle. Geldik burası okey. Bu dursun burada bakalım arkadaşlar. Geldik sağ el tekniğine. Arşe. Arkadaşlar kuş parmağımızı En altta küçük pot vardı ya. Küçük potun üstüne koyuyoruz. Diğer iki parmağımızı tam şu aparatın üstüne gelecek şekilde arkadaşlar koydum. Kuş parmağım buradaydı. İşaret parmağımı ise tam şu siyah kısım var ya, siyah kısmın üstüne kilit olarak ilk kıvrımdan kilitliyorum. Baş parmağımı ise arkadaşlar iç tarafta bulunan kıvrım var ya, oraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın tekrar anlatıyorum. Buraya geldi. Podun üzerine. Diğer küçük aparatın üzerine iki parmağım geldi. İşaret parmağım derin üzerine geldi, buradaki kıvrım oldu. Baş parmağım da araya geldi ve avuç içi açık olacak şekilde bakın bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Çok önemli. Tamam. Arkadaşlar işin en önemlisi arşe. yüzde yetmiş, pardon, yüzde otuz, yüzde yirmi kısımlık keman arkadaşlar. En önemlisi arşe. Bağlamada nasıl mızrap çok önemliyse arkadaşlar kemanda da arşe çok önemli. Arşeyi ne kadar iyi kullanırsanız arkadaşlar o kadar iyi e, ilerlersiniz. Şimdi kemanı tuttuk. Solerimiz hazır. Arkadaşlar unutmayın, dört tane telimiz var. Yay çekerken dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlar var. Tellerden bahsetmiştim. Hatırladınız mı arkadaşlar? Umarım hatırladınız. Duymuyorum. Hatırladınız, hatırladınız. Tamam. Sol telinden bahsediyorum arkadaşlar. Sol teli, en kalın olan telimiz hangisiydi? Soldü. Evet. Hadi bakalım. Sol telinde yay çekerken arkadaşlar çok önemli, çok dikkat ediyoruz. Tamam mı? Teknik çok önemli. En başta oturuştan da bir anlatayım arkadaşlar. Bakın. Sandalyenin uç kısmına oturuyoruz. Tam bir dik, dik şekilde. Kesinlikle ve kesinlikle sırttan böyle yaslanarak çalmıyoruz. Destek almıyoruz. Dik bir açıyla oturmamız lazım. Kendimizden emin bir şekilde oturmamız lazım arkadaşlar. Kemanımızı tuttuk. Arşemizi tuttuk. Sol elimiz şu anda boşta. Sol elimizi böyle tutmayalım. Bırakalım bir. Bir çalışalım çünkü. Yay çekiyoruz arkadaşlar. Yay çekerken dikkat etmemiz gereken en önemli hususları anlatacağım şimdi. İyi dinleyin. Çok önemli. Yayın alt kısmı, orta kısmı, üst kısmı arkadaşlar. Alt kısmından çekerek başlayacağım şimdi. Bakın. Şu an yayı çekiyorum. Çektim. Şu an yayı itiyorum arkadaşlar. Şimdi bu doğru teknik. Yanlış tekniği anlatacağım sizlere arkadaşlarım. Bakın. Çekerken bakın dikkat edin. Tekrar çekiyorum. Çekerken arkadaşlar kol kasımı geriye çekeceğim. Geriye çekmek hata. Bakın izleyin ve oluşacak bozukluğu görün arkadaşlar.
Gördünüz mü? Çoğu öğrencilerim bu hatayı yapıyorlar. Dikkat ediyorum, çoğu keman çalan arkadaşlar bu hatayı genellikle çok yapıyorlar. Yapıyoruz mesela. Bunu düzeltelim arkadaşlarım, tamam mı? Yani nasıl düzeltmemiz lazım dediğim gibi karşı saat yönüyle on iki yönü arkadaşlar. Yay çekerken dirseğimiz, kol kasımız tam dirsek ucu ise arkadaşlar saat bir yönünde sabit duracak. on iki yönü bir yönü. Bir yönünde sabit durdum. Bakın durdu ve kolum açılacak arkadaşlar ve açıyorum burayı. Okey? Bakın şimdi çekerek geldim ya, çektim şu anda üst kısımdayım. Arkadaşlar bileğim ova oluşturdu. İterken bakın dağ oluşturdum. Okey? Çok önemli bu teknik. Şimdi yukarıdayken dağ, bir yönüne dikkat ediyorum. Çekiyorum ve ova oluşturdum. Okey? Şimdi buraya kadar çok önemli. Çalarken de arkadaşlar yay çalışırken sayın bunları mesela. Örneğin birlik nota, nota bilgimizin e, şu an ne durumda bilmiyorum. Umarım e, notaları da bir araştırın arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz, hatırlamıyor musunuz bilmiyorum. Nota çok önemli biliyorsunuz. E, yay çalışırken notalara göre yay çalışıyoruz arkadaşlar. Örneğin birlik nota dört vuruş diyelim. dört vuruş demek yani bir, iki, üç, dört oluyor. Şimdi bu dört vuruşu yaya sığdıracağım. Yayı dörde böleceğim arkadaşlar. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Bunu sekize bölebiliriz. on ikiye bölebiliriz. on altıya, yirmiye, yirmi dörde, yirmi sekize. Bu bayağı bu şekilde ilerlettikçe arkadaşlar yay hakimiyetimiz gelişecek. Okey miyiz? Tamam. Hadi biraz sizlere biraz e, ne çalalım, ne çalalım, ne çalalım düşünüyorum şu anda. Güzel bir saz semaysı.
Takipçilerimize soralım ne çalalım.
Arkadaşlar ne çalalım? Çalmamızı istediğiniz bir şarkı var mı? Hadi istek şarkı bekliyorum sizlerden. Duymadım.
Bahçalarda mor meni.
Bahçalarda mor meni mi?
Coron ettin sen beni diyorlar.
Hadi çalalım o zaman.
Bu Türk müziği versiyonu arkadaşlar. Bu şarkıyı bir de Batı müziği versiyonuyla çalalım. Tamam mı? Bakın çok değişecek. Dikkat edin. Türk müziği. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Gerçekten e, müzik evrensel. Müzik evrensel olmasına rağmen Türk müziği gerçekten e, insanı çok başka bir dünyaya götürüyor. Batı müziği de çok güzel aslında. Çok farklı dünyalara götürüyor ama Türk müziği gerçekten e, kalben, ruhen insanı çok daha farklı yerlere götürüyor. İstediğimiz bir şarkı var mı bakalım?
Firuze şarkısı ve Gönül.
Firuze. Bir de gönül vardı arkadaşlar. Hadi gönlüne bakalım çalalım.
Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. İleriki bir zamanda umarım tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Derslerimiz devam etmektedir arkadaşlar. Tekrardan dikkat edin, malum korona var. Kendinize, sağlığınız için gerçekten kurallara uyalım. Evden çıkmayalım arkadaşlar. Çok önemli. Yani kendimizi düşünmüyorsak bile sonuçta annemizi babamızı düşünelim. Onlar bizim için çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.